Zihninizin en çok hangi zamanda kaldığını hiç fark ettiniz mi? Geçmişte mi yaşıyorsunuz yoksa gelecekte mi? Ya da şu anda mı ilgileniyorsunuz? Zihin üç zaman arasında gidip gelir. Geçmiş, şimdi ve gelecek. Çoğu kişi farkında olmadan ya geçmişte takılı kalır ya da geleceğin belirsizliğine odaklanır. Geçmişe odaklanmak pişmanlık ve suçluluk duygularını besleyebilir. Geleceğe aşırı yönelmek ise kaygıyı artırır ve bu durumda kişi bugünün deneyiminden kopar. Psikoterapilerde ise hedef geçmişi silmek ya da geleceği yok etmek değildir. Ama bireyin zamanla kurduğu ilişkiyi yeniden düzenleyebilmektir. Geçmişten öğrenebilmek, geleceğe hazırlanabilmek ve tüm bunları şimdiye taşıyabilmek. Bunu destekleyen bazı yöntemler vardır. Birincisi, farkındalık çalışmalarıyla dikkati bugüne getirmek. İkincisi, geçmiş deneyimleri yargılamadan gözden geçirmek. Ve sonuncusu ise gelecek düşünceleri olasılık olarak değerlendirmek. Bunların üzerine biraz daha durup düşündüğünüzde hangi zamana ne kadar zaman tanıdığınızı fark etmek önemlidir. Ve çoğu zaman en çok ihmal edilen şey aslında elimizde olan alanı, yani şimdiyi inşa etmektir.